Bu videomuzda ACS580 serisi sürücüde sıkışma fonksiyonu nasıl kullanılıyor motor için buna bakacağız. Motor belli bir akımın üzerinde akım çektiğinde ve belli bir frekansın veya hız limitinin altına düştüğünde ve belirlenen süre boyunca bu akım değerinde bu frekans limitinin altında seyrederse sürücü motor sıkışma olarak algılayıp bu fonksiyonu devreye sokuyor ve ekrana uyarı veya hata olarak getirip işlemini gerçekleştirebiliyor. Eğer hata yaparsak seçimi çıkış frekansını kesiyor, çıkış gerilimini kesip durma yönüne gidiyor. Uyarı yaparsak ekrana uyarı olarak geliyor. Bu işlem nasıl yapılıyor buna bakacağız. Menü tuşuna bastığımızda parametrelere giriş yapıyoruz. Tüm listeye giriyoruz. 31 nolu grupta arıza fonksiyonlarına giriş yapıyoruz. 3124'te sıkışma fonksiyonu düzenle diyoruz. Biz hata olarak kaydedelim. Sıkışma akım limiti, biz bunu %100 olarak bırakalım. Yani nominal akımın %100'ünü geçtiği anda sıkışma fonksiyonu devreye girecek. Tabi belirlenen frekansın altında ve belirlenen süre kadar kalırsa bu fonksiyon devreye girecek. Akım limitini oluşturuyoruz. %100 dedik. Eğer sürücümüz vektör moddaysa hız limiti ayarlıyoruz. Skaler moddaysa frekans limitinden belirliyoruz. Örneğin burayı 20 Hz olarak ayarlayalım. Sıkışma süresine de zamanına da örneğin 10 saniye girelim. Yaptığımız işlem %100 nominal akımı %100'ün üzerinde ise 20 Hz'in altında ise ve 10 saniye boyunca çalışıyorsa sıkışma fonksiyonu devreye girecektir. Bunu deneyelim. Digital Input 1'den start verdik. Şu an sürücümüz analog input 1'deki değere bakıyor frekans olarak. Biz bunu gerekli şartlarını sağlayalım. 20 Hz'in altındaysa, bakın şu an 20 Hz'in altına düşürdüm. Birinci şartımı sağladım. Ve nominal akım 1.2 amperde, 1.2 amperin üzerinde seyretmesi gerekir. Bakın şu an sıkıştırdım motoru. 1.2 amperin üzerinde 10 saniye boyunca kalınca şu an hataya geçecek bakın. Akım değerini görüyorsunuz ikinci satırda. Motor sıkışma şeklinde 7121 hatası meydana geldi. Sıkışma fonksiyonunu da bu şekilde kullanabiliriz. Sıfırla dediğimizde eğer akımda yoksa tekrardan çalışma devreye girecektir. Fonksiyonu bu şekilde kullanabiliriz.